Ve son olarak Bekir Çavuş'u anlatayım, konuyu kapatayım. Herkes buradadır. Allah aşkına dikkat edin. İstirham ediyorum değerli kardeşlerim. Baş hemşire Safiye Hanım der ki bir çavuş getirdiler, Bekir Çavuş. Ayağına şarapnel parçası isabet etmiş ve kankren olmuş. Revire aldık, ayağını kestim. Ayağını kestim, sağ ayağı kestim. Ve ayağını bağladım kan kaybı olmasın diye. Dedim Bekir Çavuş, sakın yerinden kıpırdama. Eğer kıpırdar isen ayağından akan kanlar ölümüne sebep olur. Ve bıraktım, çıktım, sedyenin üzerinde yatıyor. Geldim eve dinlenmeye, ben gönüllü hemşirelik yapıyordum diyor. Geldim gecenin bir yarısı ölüm çanı gibi kapım çalıyor. Dedi Safiye hemşire yetiş. Senin Bekir Çavuş ayağa kalkmış odanın içinde yürüyor. Ve koşarak geldim, ayağından şakır şakır kanlar akıyor. Dedim Bekir Çavuş ne yaptın? Bak ayağını kestik, kan kaybından öleceksin. Dedi Safiye hemşire, biraz önce içeriye kumandanlar kumandanı Hazreti Muhammed girdi. Bana dedi Bekir, ismine yakışıyor mu Bekir? Dedim ya Muhammed, ayağımı kesmişler. Ve Allah Resulü ile ağladık beraber. Sakın memleketi vermeyin Bekir. Biraz daha mücadele et. İnşallah bize kavuşacaksın. Ve Allah Resulü ellerini açtı. Hazreti Allah'a şu duayı yapıyor. Ya Rabbi burayı vermeyelim. Arkasında Abdülkadir Geylani durmuş. Ve Hazreti Muhammed'in duasına amin diyor. Burayı vermeyelim ya Rabbi. Burada Muhammediler gelecek. Şu bayrak inmesin ya Rabbi diyor. Ve girdim içeriye. Bekir Çavuş Hazreti Muhammed'e selam durmuş. Ayakta vallahi şehit oldu. Rabbim vatanımızı muhafaza eylesin.